Hoş bulduk.
Özledim seni. Neredesin sen?
Yok.
Nerelerdesin sen?
İyiyim, sen nasılsın? Ben de seni özledim.
Karanlıktan aydınlıklara mı çıkaracağım bizi?
Evet. Sevgili seyirciler, Türkiye'de bakın, Türkiye'de ilk defa şu anda bu ekranda doğru adam olarak sizlere doğru, dopdoğru süper bir ürünle geldik. Bakın şu anda Kobra Murat'ın elinde duran güneş enerjisiyle çalışan,
Şaka.
kamp feneri değerli seyirciler, kamp lambası, evet, güneş enerjisiyle.
Şaka. Neyle çalışıyor? Allah'ın aşkına.
Şimdi bakın tutuyorsunuz, bir de yakalım mı onu şöyle bir. Değerli seyirciler, alayım bir tanesini.
Yak bakayım.
Bakın sevgili seyirciler, güneş enerjisiyle çalışan, aynı zamanda güneş enerjisiyle çalışsa bile yağmurlu havada, bulutlu havada, puslu havada dahi yine şarj olan ama daha geç saatte şarj olan, yani ışık olan, azıcık dahi ışık olsa bile şurada görmüş olduğunuz güneş panelinden şarj olan süper bir ürün.
Aman Allah'ın nuru gibi.
Bakın şöyle açalım, hep birlikte görüyorsunuz.
Abi kaç volt veriyor bu? Lambadan fena bu.
Bakın bu lamba istediğiniz dışarıda, bakın seyyar satıcılar, yaylada oturanlar, elektrik gittiğinde evinde karanlıkta kalanlar.
Köyde çobanlar şeyler.
Bu tabii ki, tabii ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Allah çarpsın, Allah Kur'an çarpsın, inşaat yapıyoruz evde. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Son faturayı ödememişiz. 3 gün geçmiş, elektriği kestiler. Ben zannettim ki kazı çalışması var. Dedim aman Emine dedim, elektrik gelmese ne olacak? Boya yapılıyor, sıva yapılıyor dedi. Karanlıkta kaldık. Allah kimseyi karanlıklara düşürmesin.
Amin, amin.
Hiçbir şey de yok evde, yakalım edelim. Bekliyoruz biz elektrik gelsin. Sonra Emine de, ne desin bana? Murat dedi elektriği kesmişler dedi. Aradık şeyi, elektrik idaresini bağlasın diye, ne gelen var ne giden. Hatlara çıkmıyorlar, telefonlara çıkmıyorlar. Buradan sesimi duysunlar. Karanlıkta kaldık. Bir tane adam bulduk. Elektrik parasını bilgisayarla ödettik. Bağlattık dalgaları da öyle aydınlığa çıkar.
İşte
Allah razı olsun Rumeli TV'den. Kimse karanlıkta kalmasın.
biz de sevgili seyirciler, Kobra Bey'in anlatmış olduğu gibi bu sıkıntıları yaşayanlar, bu dertten müzdarip olanlar artık refaha ersinler diye böyle bir ürünü Türkiye'de ilk defa bu ekrana taşıdık sevgili seyirciler.
Nereden buldun bunu? Çeken bilir.
Alt bantta telefon numaramızı görüyorsunuz. Kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine 69 TL'ye göndereceğiz. Bakın düğmesini açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bak açtım, kapattım.
Aç kapa.
Bakın ama sadece güneş enerjili değil, güneş enerjisinin olmadığı yerde geceliğin lazım oldu değil mi? Elektrik gitti. Siz de bunu çıkarmadınız.
Her zaman lazım.
Çekmecenizdeydi, dolabınızdaydı. O zaman 3 adet ince kalem pili, bakın şöyle çevireceğim.
Çantana bile koy.
Hemen bakın şöyle kapağını açıyorsunuz. 3 adet ince kalem pili buraya koyarak, tabii bak pil yok.
Pilsiz çalıştı o şimdi.
Bakın sevgisi içi boş çalışıyor.
Aa, bak, aç bakayım yanacak mı?
Açalım. Açın bakın.
Aa.
İçi de boş. Bakın var mı pil? Bomboş.
Yok.
İşte sihir burada. Demek ki buradaki güneş paneli gerçekten bunun güneş enerjisiyle şarj olduğunu ispat ediyor sevgili seyirciler.
Bak burada çizgiler var. Bak bak bak.
Evet, evet.
Aman Kadir.
İyice yaklaştırın ama kameranın Objektifi kamaşacak.
Demek ki panel bu. Zoomlayabiliyor mu? Bak bak. Bak çizgi.
Hadi şöyle bir çeviriver. Biraz çeviriver.
Çevir bakayım.
Ha. Evet, ben anlatayım.
Ama bir tane ince çizgi var. Üstünde 3-4 tane çizgi.
Sevgili seyirciler.
Aa, gözüktü bak bak bak.
Evet. Gözüktü.
Şey gibi abi bu.
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Çip gibi bir şey.
<laughs>
Hani böyle pasaportların üstünde var ya. Aman.
Sevgili seyirciler bakın her şeyi düşünmüşüz. Evinizde istediğiniz yere bakın.
Bak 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 bak.
Burada asma kopçası var. Buradan asabilirsiniz. Evet.
Allah'ım neler çıkıyor. Uçan araba bile çıktı.
Asma yeri de var.
Çipli lamba.
Asabiliyorsunuz.
Çipli. Güneş ışığıyla çalışan. Merdivenlerden çıkarken düşmeyeceksin. Elektrikler kesilse cam sehpanın üzerine düşmeyeceksin. Çoluğun çocuğun korkmayacak. Kampa gittiğinde, yazlığa gittiğinde her yerde, dağda, karda, çayırda, bayırda.
Evet.
Bu lambanın adı ne?
Sevgili Kobra bak altta yazıyor. Güneş enerjili kamp feneri diyor.
Evet.
Şimdi bakın bir şey daha söylemek istiyorum.
Kamp feneri.
Ayrıca güneş enerjisinin dışında 3 adet ince pille çalıştırabileceğiniz gibi bakın şöyle çeviriyorum. Normal adaptörle 4,5 voltla buradan da şarj edebiliyorsunuz. Yani evet prizden de şarj ediyorsunuz.
Allah Allah, her şeyi düşünmüş.
Pille çalıştırıyorsunuz ama hiç bunlara gerek yok. Güneşin olduğu, hatta hava kapalı, yağmurlu, puslu olsa bile en ufak bir ışığı gördüğü an yine şarj olan ve güneş enerjisiyle şarj olduktan sonra da 5-6 saat kesintisiz yanan, evinizdeki odanızda 30 metrekare, 40 metrekare odayı tamamen çok net bir şekilde aydınlatma kapasitesi olan bu güneş enerjili kamp fenerini yaylada, köyde, şehirde, evde, ofiste, her yerde, hatta arabanızda dahi kullanabilirsiniz.
Spot gibi yanıyor abi ya.
Şöyle bakın asma halkasından da asıyorsunuz. Gittiniz bir pikniğe.
Evet, evet.
Hava karardı. Benim başıma geldi. Pikniktesiniz. Birden güneş battı. Etrafı toparlamanız gerekiyor.
Yılan çıksa görmeyeceksin.
Yandık Allah yandık.
Tabii.
Asın bir dalın kenarına, koyun bir kenara.
Evet.
Pikniğiniz ne olsun?
Al sana elektrik.
Size zehir olmasın sevgili seyirciler.
Tabii.
Şimdi bakın 69 TL'ye Türkiye'de ilk defa alt bantta yazan telefon numarasını arayan ilk 100 kişiye Türkiye'de ilk defa, bakın bunu özellikle belirtiyorum. Başka hiçbir kanalda, hiçbir yerde bulamazsınız. Bulduğunuz zaman gelin hediye edeceğim sizlere. Sadece bu ekranda ve 69 TL'ye Türkiye'nin her yerine, Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Antalya'ya göndereceğiz. Şimdi sevgili seyirciler bakın benim bir arkadaşım var. Kendisi sinema oyuncusudur ve bu yakın çevrede film çekimleri vardı. Ben kendisine evet bu lambadan bahsettim.
Elektrikleri mi kesik?
Biz dedi sürekli setteyiz. Işık problemi yaşıyoruz. Ben bunu mutlaka görmeliyim dedi.
Tabii.
Ben de dedim ki gel de canlı yayında test et bakalım. Dediğimiz gibi var mı yok mu? Kendisini bir davet etmek istiyorum. Bir de ondan yorum alacağım. Alkışlarınızı diyeceğim ama siz alkışlayamayacağız.
Ben alkışlarım olsun.
Elimiz dolu. Evet, Nuri Tek'i bir davet etmek istiyorum.
Gel abi Nuri abi.
Buyur. Aa, alkış geldi. Alkış geldi.
Hoş geldin.
Teşekkürler Kobra Bey, teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi sen test etmek istedin. Biraz 5 dakika sana bir gösterdim ama buyur hadi bakalım.
Edeceğim ama önce
Şimdi yorumunu almak istiyorum.
bir başlayayım. Erdem Bey benim 20 yıllık arkadaşımdır. Kendisi önce ürünü alır, dener, test eder, kullanır. Emin olduğu takdirde sizlere tanıtımını yapar. Ben ürünü merak ettim.
Buyur şöyle bir al incele.
Kendisine sonsuz güvencim var ama yine de şöyle bir yakından incelemek istiyorum. Köşeden kısa bir müddet izledim. Üstünde güneş paneli olan ve buradan rahatlıkla şarj olabilen, USB çıkışlı, kalem pille çalışan harika bir ürün.
Her şeyi düşünmüşler.
Evet.
Türkiye'de ilk defa. İşte fişi de burada takıyorsunuz, elektriğe şarj oluyor.
Evet.
Aman bak.
Güneşe koyuyorsunuz, güneşte şarj oluyor. Pille çalışıyor. Şimdi efendim uzun yola gidiyorsunuz.
Erdem abi bak bunun altından bile nasıl.
Yolda diyelim ki arabanızın lastiği patladı ya da küçük
Yakıştı mı?
Süper.
arızalar oldu. Bunları gidermek için ne yapıyorsunuz? Küçük el fenerleriyle bir elinizde tornavida ya da bir elinizde bijon anahtarı lastiği çekmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bu zor oluyor. Böyle bir ürününüz arabanızın bagajında var ise yakarsınız. Gayet güzel bir şekilde arabanızı tamir edersiniz. Bence tüm evlerde ve iş yerlerinde arabanızın bagajında bulunması gereken zaruri bir ihtiyaç. Bugün Anadolu'da köylerimizde sulama biliyorsunuz, havanın sıcaklığında sulama yapılmaz. Bağ, bahçe, tarla, onun için gecenin serinliği beklenir.
Evet.
Gecenin serinliğinde ne yapmak lazım? İşte lüksler gidiyor, el fenerleri gidiyor.
Ne eziyet, ne eziyet.
Bunlar da masraf.
Aynen.
Eziyet tabii ki, bir de külfettir, masraftır. Bu bedava, bedava, bedava elektrik.
69 Türk Lirasına Türkiye'nin her yerine alt bantta yazan telefon numarasını
60 Türk.
Kargo hariç mi?
arayan kargo, KDV her şey dahil 69 Türk Lirasına sadece ve sadece bu ekranda görmüş olduğunuz doğru adam Erdem'in olduğu yerde doğru ürün muhakkak vardır sevgili seyirciler.
Çok fena ışık veriyor. Kanala da
İlk
Ayrıca
spot diye takalım bunlardan Kadir.
100 kişiye göndereceğiz.
Değil mi?
Bakın bu kadar spot ışığı altında dahi parlaklığı ne derece aydınlattığını gördüğünüz bu ürünü hiç elektriğin olmadığı
Parlıyor. Evet.
evet.
kapkaranlık bir ortamda yandığını düşünün sevgili seyirciler. Öyle dışarıda şurada burada gördüğünüz lambalara benzemez bu ürün.
Değerli izleyiciler.
Evet, sen bir şey mi ekleyeceksin?
Değerli izleyiciler, tabii gayet tabii. Şimdi arıcılarımız günün yaklaşık 5-6 ayı dağda geçiriyorlar.
Hemen dinliyorum.
Ne yapması gerekiyor? Orada lüks yakıyor, gaz lambası yakıyor, masraf, gaz bulamıyor, tüp bulamıyor vesaire vesaire.
SOS sinyali.
Bunun gibi bir elinde kamp feneri var ise onun için gayet bir kolaylık. Gündüz koyacak güneşin karşısına, gece rahatlıkla rahatlıkla bedava aydınlanacak.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca yaylaya çıkan yaylacılarımız
Değil mi?
Şimdi traktöründe, bağında, bahçesinde, efendim üzüm bağında
Traktöründe, üzüm bahçende, elma toplarken.
Şunu söyleyeceğim sevgili seyirciler, kampanyamızın sonuna geldik. Pencerenizin kenarına koyun, sürekli şarj olsun ve her zaman kullanıma hazır.
Herkesin evinde, herkesin.
Alt bantta yazan telefon numarasına ilk 100 kişiye kargo KDV dahil 69 Türk lirasına göndereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Her eve, her dükkana, her yere lazım hocam.
Başka kampanyada görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
Kimse kaçırmasın.
sudan ucuz.
Vallahi güzel.